Merhaba arkadaşlar, 3. bölüm. Bakalım GTA Vice City'de bugün neler olacak? Hep birlikte bakacağız. Girdim arkadaşlar. Bakacağız bugün neler olacak. Bir araba alalım. Ya pardon. Bunu da alırız artık. Telefonla konuşmamız gerekiyormuş arkadaşlar. Telefonla konuşalım. Ay, arkamızda polis almış. Tamam, yani görev yapıyoruz arkadaşlar. Hemen kaçabiliriz. O da var bizde. Bizde her şey var. Allah, iki tane gelmesi iyi olur. Ve tamam. Belki yarın arkadaşlar bir canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Bakacağız. Canlı yayın yapabilirim yarın. GTA Vice City'de arabayı kızartma da varmış. <laughs> Ne kadar ilginç bir şey. Arabayı kızartma da böyle önde drift falan çekiyorsunuz arkadaşlar. Öyle geliyor yani.
Arkadaşlar 2 dakika videoyu durdurmak zorunda kalıyorum. Ve kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bakacağız bu bölümde bizi neler bekliyor olacağız. Bu sefer iki yere gidecekmişiz. İlk yakın olan yere gidelim.
And this week, it's a very special Just the Five of Us, where an attractive blonde lady tries to steal Jimmy away.
Now you're talking.
Just the Five of Us. Friday nights on BBS.
All right, all right. Call your parents, call your mother, call in sick to work.
Kamerayı şöyle yapmaya ihtiyacım var ya da bir dakika.
I have a special treat for you. I'm telling you, this one's on compact disc. Compact disc. Have you seen these things? They're in stores now. I'm telling you, it's going to knock your socks off.
Şöyle yapmaya ihtiyacım var gibi hissediyorum.
It's like a record, only it's played by lasers that won't skip. Wow!
Uzak yerden başlayalım hadi ya. Bu bölüm biraz uzun olabilir arkadaşlar. Uzun yapacağız. Ve videoyu durduruyorum bir dakikada bir arkadaşlar. Video uzun süreceği için arabasını kıracağız. Seve seve tabii ki. Binecek miyiz ya? Kıracağız galiba, evet. Ya bu niye gelmiyor ya? Zorla silah çıkartacağız. İsabetim de kötüdür. Bu isabeti nereye oluyor ya? Bak bak. Çok saçma oldu arkadaşlar ya. Hele şükür ya. Bir saattir.
You know he's not guilty.
Ne oldu lan, korktun mu? Bu bölümü bitirdik arkadaşlar. Şimdi öbürküsü bölüme gidiyoruz. Bakacağız orada bizi neler bekliyor.
Before Flash FM, your miserable, insignificant little life was laughable. Now that you found Flash FM, notice you've become more popular. Suddenly everyone wants to hang out with you. Flash FM, Flash FM, you owe us your livelihood.
Aman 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 aman. Kalktı mı? Hayır ya.
Out of my way, come pinga.
Şerefsiz ya. Burada da arabasını yapacağız ya.
How you take?
Bu arada arkadaşlar az önce yorumları okuyordum. Herkesin zorlandığı şey çoğunlukla çoğu kişiden gelen uçak bölümünde zorlanıyormuş. O bölüme de geldiğimiz zaman bakacağız. Bunu ne yapacağız? Vuracak mıyız? Vuracağız galiba. Tamamdır.
Hey, man, my car! Leave my damn car alone, man!
Mama. Kalk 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 kalk. Çok saçma olmamış mı arkadaşlar?
Yo, man, I still got payments to make on this.
Adam hala içinde duruyor ya. Saçmalığa.
Oh, please, God, someone help me!
You think prison reforms people, mister? Guilty is a dirty word.
Oh be. Hele şükür silahlı isabet aldım. Ve arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadar. Bir dahaki videoya kaldı artık. Videoyu uzun sanmıştım. Kısa olmuştu arkadaşlar. Yani <laughs> ne diyebilirim ki? Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Görüşürüz arkadaşlar.